Evet, Japon balıklarımızdan yavrular görmeye başladık arkadaşlar. Birkaç tane gördüm şu an. Böyle kenarlarda yavrularımız var. Havuz büyük olduğu için hepsini göremedik. Muhakkak daha da çoktur. Balıkları buranın içine almıştım. Sonra havuza tekrar geri bıraktım. Havuzun içine yumurtlasınlar diye. Belki burada da yumurta görebiliriz. Şu an bir şey göremedim. Şöyle bir ay içinde yavru Japonlarımız havuzun içinde sürü halinde gezmeye başlar arkadaşlar. Evet, burada da bir tane, hatta birkaç tane. Kenarlarda saklanıyorlar. Büyük ihtimal şu içine bıraktığım filenin içinde de vardır yavrular. Evet. Burada bir tane yavrumuz var.
Diğer havuzumuzda da durum böyle. Su tekrar yükseldi. Suyu boşaltmıştık bayağı, diğer havuzu doldurduk. Burada bir tane Japon balığımız kalmıştı. Onun durumunu şu an göremiyorum. Kurbağalar yemediyse o da muhtemelen şurada havuzun içine düşmüş olan poşetin altındadır. Genelde bu saatlerde gölge alanlara kaçıyorlar. Evet. Japon balığı üretiminde durum böyle arkadaşlar. Larvalardan gördüklerimiz bunlar. Muhakkak içinde daha fazla vardır. Ve zamanla daha çok yumurtamız olacak arkadaşlar. Suyun içine su piresi de attım arkadaşlar. Şu an onları göremedim. Su yosunlandığı için şu an içi pek net görünmüyor. Bir ay içinde onlar da bayağı çoğalırlar. Onları da görmüş oluruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.